Değerli katılımcılar, sayın hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün parmak izlerini taşıyan üniversitemizde ülkemizin en seçkin spor bilimleri fakültelerinden olan fakültemizin Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünü tanıtmak için buradayım. Öncelikle yayınımızın kaydedildiğini, tanıtımımızın kaydedildiğini sizlere söylemek isterim ve fakültemizi tanıtan bir video ile başlamak isterim.
Tarihi Cumhuriyet dönemine kadar uzanan bir üniversite. Türkiye'nin modernleşme ve kalkınma hedeflerine ışık tutan, ülkenin geleceğine yön veren köklü bir miras. Gazi Üniversitesi. Sporun başarılarla dolu hikayesi. Türkiye'nin önde gelen eğitim kurumlarından biri olan Gazi Üniversitesi'nin köklü geleneği Spor Bilimleri Fakültesi'nde modern bir vizyonla taçlanıyor. Zeki, çevik ve aynı zamanda ahlak duygusu yüksek spor insanları yetiştirme misyonunun yanında üniversiteler arası spor yarışmalarına hep en fazla branşta katılan üniversite olan Gazi Üniversitesi, geçmişten günümüze kadar elde edilen nice şampiyonlukların gururunu taşıyor. Teorik derslerin yanında uygulama derslerini de oldukça önemseyen fakülte, öğrencilerin mezuniyet sonrası istihdamlarına katkıda bulunarak sporun her alanında başarı sağlamalarına odaklanıyor. Dekanından öğretim elemanına kadar milli takım sporculuğu ve antrenörlüğü yapmış akademik kadronun yanı sıra birçok federasyon başkanının da öğretim üyesi olarak görev yapması Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesini ayrıcalıklı kılıyor. Gazi Üniversitesi bünyesindeki Spor Bilimleri Fakültesi, üniversiteye unvanını veren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün spora ve sporcuya verdiği önemin karşılığını kazandığı yüzlerce madalya, kupa ve derecelerle gösteriyor. Olimpiyatlarda ve uluslararası yarışmalarda İstiklal Marşımızı tüm dünyaya dinleten, şanlı bayrağımızı göndere çektiren onlarca dünya ve olimpiyat şampiyonunun yanı sıra, Gençlik ve Spor Bakanı'ndan Genel Müdüre kadar birçok üst düzey bürokratı yetiştirip mezun eden bir eğitim kurumu olma ayrıcalığına da sahip. Eğitimde mükemmeli, araştırmada öncülüğü ve topluma katkıyı amaçlayan fakülte, beden eğitimi ve spor öğretmenliği, antrenörlük eğitimi, spor yöneticiliği ve rekreasyon bölümleriyle öğrencilerini sporun her alanında lider olmaya davet ediyor.
Cumhuriyet'in öncü öğretmenlerini yetiştiren ilk öğretim kurumunu bünyesinde barındırmanın onuru ve araştırma üniversitesi olmanın sorumluluğuyla hep bir adım daha ileriye. Gazili olmak ayrıcalıktır. Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi.
Değerli katılımcılar, bu bilgilendirme videomuzun ardından biraz daha fakültemiz ve bölümümüzle alakalı bilgi vermek isterim. Ayrıca az önceki videoya ek olarak da şu anda Paris'te ülkemizi temsil eden 101 sporcumuz arasında da pek çok Gazi Üniversitesi mensubu veya mezunu ya da hocası olan bireylerin yer aldığını bildirmek isterim sizlere. Öyle ki en son atıcılık branşında gümüş madalyamızı alan öğrencilerimiz, gümüş madalyayı alan sporcularımız da fakültemiz mezunlarındandı. Şöyle bir başlayacak olursak Gazi Üniversitesi 1926 yılında kurulmuş köklü bir eğitim kurumudur. Spor Bilimleri Fakültesi öğrencilerine teorik bilgi ve pratiği birleştiren bir eğitim sunmayı hedeflemektedir. Fakültemiz spor alanında nitelikli bireyler yetiştirmeye amaçlayan modern bir eğitim anlayışına sahiptir. Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümüne bakacak olursak, Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümü öğrencilerin bedensel ve zihinsel gelişimlerini destekleyerek sağlıklı yaşam ve spor bilinci kazanmalarını amaçlar. Bu bölüm öğretmen adaylarını hem teorik bilgi hem de pratik becerileriyle donatır. Böylece mezunlar eğitim kurumlarında ve çeşitli spor organizasyonlarında görev alabilirler. Şöyle öncelikle kontenjanlarımızla alakalı bilgi vermek isterim. 2024-2025 eğitim öğretim yılını kapsayacak kontenjanlarımızdır. Bunlar günceldir. Ekrana da baktığımız üzere erkekler alanında 19 tane kontenjan, kadınlarda 13 kontenjan, milli sporcularda erkek kontenjanımız 2, milli sporcularda kadın kontenjanımız 2, engelli adaylarda da hem kadın hem erkeklerde 2 ve 2 toplam 4 tane kontenjanımız bulunmaktadır. Burada da toplam 40 öğrenci alacağımızı siz değerli öğrenci adaylarımızla paylaşmak isterim. Yönetim birimimize bakacak olursak, öncelikle şunu belirteyim. Bölümümüz 35 akademik personelden oluşmaktadır ve her birisi kendi alanında yetkin, pek çoğu milli ve konuştukları zaman kendi alanında çok kişinin dinleyeceği insanlardan oluşmaktadır ve oldukça seçkin kişilerdir. Bu birimimize yöneticilik yapan Sayın Profesör Doktor Metin Kaya hocamız, bölüm başkanımız, bölüm başkan yardımcılarımız ise Sayın Doçent Doktor Emre Ozan Tingaz ve Sayın Doçent Doktor Mehmet Yıldız'dır. Eğitim programı müfredatımızdan bahsedecek olursak, bölümümüzün eğitim programı beden eğitimi ve spor alanında geniş bir yelpazeyi kapsar. Öğrenciler spor bilimleri, pedagojik formasyon, anatomi, fizyoloji, spor psikolojisi ve spor yönetimi gibi dersleri alırlar. Müfredat teorik dersler ile uygulamalı çalışmaları dengeli bir şekilde sunar.
Öncelikle yarı yılınızda hangi dersleri alacağınıza dair bir sunum paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi eğitime giriş, eğitim sosyolojisi, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, yabancı dil, Türk dili, bilişim teknolojileri, beden eğitimi ve sporun temelleri ve insan anatomisi ilk yarı yılda göreceğiniz dersleri kapsamaktadır. Yine bunların yanında zorunlu ve seçmeli derslerimiz var. Seçmeli derslerimizde, meslek bilgisi seçmeli derslerimizde açıktan ve uzaktan öğrenme, çocuk psikolojisi, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, eğitim hukuku, eğitim antropolojisi, eğitim tarihi, eğitimde drama, eğitimde program dışı etkinlikler, eğitimde program geliştirme, eğitimde proje hazırlama gibi bunlar sadece birkaçı, birçok meslek bilgisi alanında seçmeli derslerimizde mevcuttur. Bunların yanında genel kültür seçmeli derslerimiz de vardır. Ekranda gördüğünüz gibi bağımlılık ve bağımlılıkla mücadele, beslenme ve sağlık, bilim tarihi ve felsefesi gibi ekranda gördüklerinizin dışında da pek çok seçmeli derslerimiz mevcuttur. Aynı zamanda fakültemiz ve üniversitemiz Erasmus'la beraber anlaşmalı üniversitelerimiz vardır. Eğer bölümümüzde okuyacak olursanız, bölümümüzde eğitim alacak olursanız ve yurt dışında Erasmus programıyla beraber farklı ülkelerde eğitim almak isterseniz ekranda gördüğünüz üniversiteler anlaşmalı olduğumuz üniversitelerdir. Bu üniversitelerde de Portekiz, Polonya, Romanya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti, Bulgaristan gibi ülkelerde pek çok üniversiteyle birlikte anlaşmalı olduğumuzu ve buralarda eğitim alabileceğinizi belirtmek isteriz. Spor tesisleri ve ekipmanlarımızdan bahsedecek olursak, fakültemiz modern ve donanımlı spor tesisleriyle öğrencilere geniş bir yelpazede spor yapma imkanı sunar. Fotoğraflarda da görüleceği gibi yüzme havuzları, spor salonları, fitness merkezleri, açık ve kapalı alanlar mevcuttur. Bu tesisler öğrencilerin hem derslerinde hem de serbest zamanlarda kullanabilecekleri şekilde düzenlenmiştir. Bu tesislerimizle alakalı örnekleri vermek isterim. Tamamen olimpik futbol sahası ve atletizm pistimiz vardır. Bu sahamız bu sene yenilenmiştir ve şu anda oldukça iyi bir şekilde öğrencilerimize imkan vermektedir. Bunun yanında basketbol sahası ve tenis kortlarımız, yarı olimpik yüzme havuzumuz, plaj voleybolu sahamız mevcuttur. Aynı zamanda badminton salonu, güreş salonu, jimnastik salonu ve masaj salonlarımız da öğrencilerimizin eğitimine hizmet vermek üzere hazır bulunmaktadırlar. Eğitim ve araştırma olanaklarından bahsedecek olursak, fakültemiz öğrencilerin akademik ve araştırma faaliyetlerinde kullanabilecekleri modern laboratuvarlara ve kütüphaneye sahiptir. Bu olanaklar öğrencilerin bilimsel araştırma yapmalarına ve projeler geliştirmelerine imkan tanırlar. Yine laboratuvarlarımıza bakacak olursak biyomekanik laboratuvarı, fizyoloji laboratuvarı, çok amaçlı spor salonumuz ve Selim Sırrı spor salonumuzda çeşitli ölçümler almaktayız. Bu alanda şöyle bir örnek verecek olursak, Biyomekanik laboratuvar ve fizyoloji laboratuvarında gerçekten de günümüz şartlarında milyonlarca liraya bedel olacak ölçüm cihazlarımız mevcuttur ki bu her üniversitede maalesef imkan dahilinde değildir. Üniversitemiz, bölümümüz ve fakültemiz sizlere bu gibi ölçüm cihazlarını kullanma alanında da büyük bir olanak sağlamaktadır. Son olarak geçtiğimiz yıllarda yine bölümümüz öğretim üyelerinden Doçent Doktor Sümer Alvurdu hocamızın bir proje vasıtasıyla fakültemize kazandırdığı katapult sistemi de çok amaçlı salonumuzda handbol, basketbol, badminton ve voleybolun oynanabileceği sol altta gördüğünüz çok amaçlı spor salonumuzda sporcu performansına yönelik kullanılmakta olup bu da yine ülkemizde çok az sayılı üniversitede ve fakültede bulunan ölçüm imkanlarından bir tanesidir. Bunun yanında eğitimimizin yanında öğrenci hayatı ve etkinliklere bakacak olursak fakültemiz aktif olan çeşitli öğrenci kulüpleri, öğrencilerin ilgili alanlarına göre faaliyetlerde bulunmalarını sağlar. Spor kulüpleri, kültürel ve sosyal etkinlikler, öğrencilerin üniversite hayatını zenginleştiren aktiviteler arasındadır. Bunlara örnek verecek olursak yine son zamanlarda düzenlediğimiz İngilizce Konuşma Kulübümüz. İngilizce Konuşma Kulübümüz her iki haftada bir toplanmakta ve çeşitli konularda tamamen İngilizce olacak şekilde konuşma kulübü oluşturup öğrencilerimizin, çalışanlarımızın, sadece öğrencilerimiz değil, idari ve akademik personelimizin de İngilizcelerini pratik etme imkanı sağlamaktadır. Bunun yanında çeşitli topluluklarımız mevcuttur. Örneğin bölümümüze dahil değil fakat fakültemizde yer alan topluluklardan spor yönetimi gönüllüleri topluluğumuz ve Gazi Doğa Sporları topluluğumuz da çeşitli aktivitelerde bulunarak aktif olmaktadırlar. Ve burada yer almayan, benim unuttuğum, aklıma gelmeyen çeşitli topluluklarımız da yer almaktadır. Bu etkinliklere örnek verecek olursak, geçtiğimiz eğitim öğretim yılı içerisinde ilk defa düzenlenen spor festivali düzenlenmiştir. Aynı zamanda tırmanış eğitimi yer almıştır ve bunların yanında üniversitemiz idari personeli ve akademik personeli aynı zamanda öğrencilerimizin de katılabileceği 29 Ekim, 10 Kasım, Öğretmenler Günü, 24 Kasım gibi tarihlerde çeşitli anma veya kutlama koşularımız, sportif etkinliklerimiz de yer almaktadır. Son olarak Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğrencilere sunduğu modern tesisler, kapsamlı eğitim programı ve güçlü akademik kadrosu ile öne çıkar. Fakültemiz öğrencilerine hem akademik hem de sosyal açıdan zengin bir üniversite hayatı sunmayı hedefler diyerek Gazili olmanın ayrıcalıklı olduğunu sizlere hatırlatmak isteriz. Varsa sorularınız sohbet bölümünden alabilirim. Eğer yoksa sunumumuzu bitireceğimizi söylemek isterim.
Hocam sanırım sorumuz yok. Yine herhangi bir sorunuz olması halinde mail adreslerimize, bölüm başkanlarımıza, bölüm başkan yardımcılarımıza yine fakültemize gelerek bizlerle yüz yüze görüşme sağlayabilirsiniz. Sizlere hizmet vermek, sorularınızı yanıtlamak için burada oluyor olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz. Teşekkürler.